Ama işte şey istiyorlar, bedel istiyorlar. Yani öyle mücerret efendim, yani tarikata kayıtlı olmak vesaire, bilmem ne işte istihara şu bir teveccüh vesaire, hadi bakalım ben de oldum hakiki mürit. Bunlar yeterli değil. Ya bedel istiyorlar. Bedel istiyorlar. Can istiyorlar. Tarih yazar. Azimahmet Hüdayi Kudüs'e sırrı o. Sultan Dönü Canlı bir şey ki, Üsküdar'da yatıyor. Bir gün sandalla şeye geçiyor. Ee, sirkici tarafına geçiyor. Sandal'da işte müşteriden bir tanesi Yeniçeri, asker. Onu görüyor, böyle bakıyor ki bu bayağı şey dertli bir adama benziyor, sıkıntısı var gibi vesaire. Yine efendi efendi hayrola diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Mürşid aramaya diyor Dede, Yeniçeri. Diyor ki ne yapacaksın Mürşidi diyor. Ben ona bir şey yapmayacağım diyor. O bana yapacak diyor ne yapacaksın diyor. Uyanığa bak. Ben ne yapabilirim ki Allah'ın dostuna diyor. Onlar bana yapacak diyor. Bana doğru yolu gösterecekler. Beni hidayete ihsal edecekler, ulaştıracaklar diyor. Biraz param var. Bin tane altının falan var dedi. Aa, buradaydı onlar. Onları da ona vereceğim ben dedi. Ben sıfır olacağım ben dedi. Azman ve Hüday dedi ki ona. Peki oğlum dedi onları bana ver dedi. Ben senin mürşidindeyim. Tamam dedi eyvallah. Verdi. Dedi ki bizim yolda paraya tamahkarlık yoktur. Bin tane altını attı Marmara Denizi'ne. Sonra sandalye yolculuğu bitiyor, silgiciye geliyor, azmam ridayı zıplıyor, atlıyor kenara. Bu sefer burada atladı gibi yakalıyor önden. Hey üstad diyor, nereye gidiyorsun diyor, beni nereye bırakıyorsun diyor. Hani sen benim mürsün diyor. Tamam diyor, acele işim var diyor. Ayasofya camisinde erenlerin toplantısı var diyor şu an. Rical-ı Gayb, Mevla'nın dostlarının toplantısı var diyor. Toplantı yetişmem lazım diyor. Peşimi e ee, peşimden gel, beni terk etme diyor. Ben ne yaparsam onu yapacaksın diyor. Ben ne yaparsam onu yapacaksın. Yalnız bize karışma diyor. Bir kenara böyle sin, bir direğin arkasından bizi takip et. Orada bir istişare, bir, bir şeyin görüşmesi yapılıyor. Erenlerin böyle hali vardır. Kütüphanede neler var neler, eski yazma kitaplarda bunlarla alakalı. reccal falan gün hangi tarafta, falan gün hangi tarafta. Neticede ee, bitiyor istişare ve sonunda oy birliğiyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki hadi şimdi kim sabah namazını nerede kılacaksa minareye çıkalım, oradan uçsun gitsin, ee, orada namazını kılsın. Mevlana bir dostu çıkıyor minareye, ee, geliyor şerefin kenarına. Ben diyor Kahire'deki Ezher Camisi'nde sabah namazını kılmak üzere Bismillah diyor. Haydi uçuyor gidiyor. Keramet. Öbür şeyh efendi geliyor. Ben diyor Mekke-i mükerremede harem-i şerife gidiyorum. Hadi bana eyvallah. Esselamu aleyküm. Pır, o da uçuyor gidiyor. Öbürü geliyor. Ben Ömeriye Camisi'nde kılacağım diyor. pırr uçuyor gidiyor vesaire. Az Mahmud Hudayi de çıkıyor şerefeye. Arkasında da bu Yeni Yeniçeri uçacak ya, bu da kadar uçacak. Ee, i̇şte Azmabıdı'dan gitti, yarın sabah namazını kıracak. Azmabıdı dayı buyurdu ki, ben de Şam'a gidiyorum dedi. Şam'a Şam'a dedi. O da fırladı gitti. Şimdi sıra geldi bu müride. Şa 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 şa. Şam'a gideceğim ben. Şam ya. Şam ya. Şa. Ama atlayamıyor bir türlü. <laughs> Neyse. Sabah namazına ezan okumak üzere müezzin şey, minareye çıkıyor. Adam bakıyor ki orada birisi böyle şaşalayıp duruyor orada vesaire. Ulan dedi hırsızı yakaladım ben şimdi. Ulan kaç günden beri işte minarede efendim şeyleri, mahyaları bilmem ne kandilleri araklayan sen misin lan dedi. Yürü aşağı aldılar bunu getirdik inzibat hamile teslim ettiler. Adam anlatıyor hikayeyi ama kim tınlar ki? Şudur budur neyse zar zor İkna etti vesaire sonra onu başka bir makama çıkardılar. O makamda bulunan zat buna dedi ki, bana bak dedi, yani paraya e, kıyma noktasında hiç tereddüt etmedin dedi. Aferin dedi. Ama dedi, para gibi canına niye kıymadın dediler. Hani bin tane altın ver azmamı hidayeye. Onu, onu feda etti. Paraya kıydığın gibi canına kıyamadın değil mi dediler evlat, evlat dediler. Mürşidin yolunda can vermek gerek. Seni can veremedin dedi. Azman Hüday'ı çıkarttı altınları. Böyle bir, bir torba denizden aldı da altınlarını geriye dedi. Sen bize yaramazsın dedi. Ne demek oluyor bu? Seviyorsan can istiyorlar. Can, can. Atlasana olan. Ama adam şaşar şaşar. Şaş. Bir türlü şam diye mi derif yani? <laughs> kaldı. Şimdi biz de iyi gidiyoruz da bazı yerlerde böyle işte tekezliyoruz ama yani iyiler yok değil. Biz Şam mı diyeceğiz başka bir şey mi diyeceğiz? Onu da beceremiyoruz işte böyle. Yani elimiz ayağımız dolaşıyor. Allahu Teala mahruminden eylemesin. Amin.